RÖVANŞ kanalının çok saygıdeğer, çok kemik izleyenlere RÖVANŞ kanalının objektif içeriğine hoş geldiniz. Ne zamandır bu alkış bizim klasiktir, yapmıyorduk.
Aynen.
Beşiktaş'ın İstanbulspor'la olan 2-3-1'lik kazandığı maçı Ozi Hocam'la beraber değerlendireceğiz. Ozi Hocam'ın 3 haftadır gülen yüzü, üstündeki şıklığını da yansımış görüyorsunuz.
Şöyle Şenol Hocama yani şey yapmayalım.
Ozi Hocam'ın bu şıklığını Beşiktaş'ın futboluyla da eşdeğer tutabiliriz hocam.
Gerisinde kalmayalım. Tabii. Bakıyorum şimdi yemyeşil gözüküyor Beşiktaş.
Sana ilk önce ben bir halini hatırını bir sorayım, sonra Beşiktaş'ı konuşuruz hocam ya.
Valla Beşiktaş iyiyse biz de iyiyiz yani İbo'cum, biliyorsun.
Yüzün gülüyor yine.
Tabii yani yüzümüz gülüyor Allah'a şükür. Uzun süredir yüzümüzden yani paramparçaydık. Kalbimiz, ruhumuz, her şeyimiz paramparçaydı.
Aha.
Yavaş yavaş toparlamaya başladık. Eski günlere dönmeye başladık. Herkesin titrediği Beşiktaş'ı görmeye başladık. Ufaktan zaten titremeler başladı. Beşiktaş'ın galibiyetiyle hemen Galatasaray'dan bir açıklamalar falan bir şeyler gelmeye başladı. Korkulacak bir şey yok. Yaşayalım görelim yani. Beşiktaş'ımızın neler yapacağını yaşayıp görelim.
Hocam bu tırvırı sözlerini bir kenara bırakıp yavaştan maçın yorumunu bir alayım hocam senden.
Yani tırıvırı mı değil mi? Tabii onu takdiri izleyicilere bırakmak lazım.
Evet.
Burada haftalardır Galatasaray övücülüğü yapıyoruz. Ama öyle bir durum da kalmadı artık. RÖVANŞ kanalının totemi de sona erdi. RÖVANŞ kanalı açıldığından beri Galatasaray mağlup olmuyordu ama inşallah bu hafta itibariyle güzel bir başlangıç yaptı RÖVANŞ kanalı. Buradan RÖVANŞ kanalını da tebrik ediyorum. <laughs> Yani buradan RÖVANŞ kanalını gerçekten tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bu şekilde devam etmesini temenni ediyorum diyelim.
Amin hocam. Hocam sen yavaştan bir şu her yeri yeşil olan Beşiktaş'ı bir şıkır şıkır bir değerlendir.
Oy. Ya şimdi yine açıkçası şöyle değerlendirelim. Yani Beşiktaş kendi evinde, taraftar önünde yine kapalı tribün oynadı. İyi top oynadı ama yine de böyle ultra bir tatmin durumu olmadı. Olması gerektiği gibi başladı, baskılı başladı. İstanbulspor'a çok top göstermedi ama şut da çekmedi mesela.
Hı hı.
Yani ilk gol duran toptan geldi. Maçın kilidini açtı. Belki o top gol olmasa başka bir maç izleyebilirdik. Gol geldi, 1-0 oldu, 2-0 oldu. Bu sefer oyun başka bir yere gitmeye başladı. Yani İstanbulspor bu sefer istediği işleri yapmaya başladı. Gereksiz top kayıpları olmaya başladı. Zaten Mert'in oynadığı kısa bir toptan gol yedik. Onun haricinde bir iki pozisyon daha var öyle top kaptırılarak falan, hani o 3. bölgede, İstanbulspor'un 3. bölgesinde sıkıntılı top kayıpları oldu. Olmaması gereken durumlar. İstanbulspor 3 haftadır onlar da galip. Onlar da iyi futbol oynuyorlar. Yani atıyorum Galatasaray'a verirsen bu şansı Icardi bitiremez belki ama Gomis bitirir.
Anladın mı? Yani böyle şeyler olabilir yani.
Hocam Icardi kıskançlıklarından artık şu ofise girdiğimiz andan itibaren yok Aboubakar Icardi'den daha iyi gibi bir futbol cahilinden duyulacak sözler.
Ya tabii o zaten yani şöyle Icardi baktığım zaman dünyanın hiçbir yerinde gittiği hiçbir takımda tutunamamış. Vasatın altında playboy bu topçu.
Evet hocam, aynen.
Yani gittiği her ülkede bulunduğu ülkenin hanımefendilerinden faydalanmaya çalışan arsız, gerçekten ülkede bulunan erkek vatandaşlarının canını sıkan bir profil.
Evet. Hocam şimdi sen bu RÖVANŞ kanalını, kameralarını kullanarak Icardi'den özür dilemeni bekliyorum. Çünkü
Icardi'ye ben bir uyarı yapmak istiyorum futbol hayatı açısından. Wanda Nara ile güzel bir ilişkisi vardı. O yolda ilerlemesini ben tavsiye ediyorum kardeşimize. Yoksa farklı isimler onun futbol hayatını bitirir. Sıkıntı olur.
<laughs> yani hocam barda yakalanan arkadaşlarına, namuslu, edepli çalışanlarına sen ve Berat Hoca burada Natasha kelimesini kullandınız.
Yani ooo Berat hocamı tebrik ediyorum. <laughs> Senin vasıtanla.
<laughs> Kullandınız.
Natasha mı dedi Berat hocam?
Sizin Icardi'den özür dilemeniz ve Wanda Nara ile olan harika birlikteliğini, aşkla bağlı, sekse dayalı ilişkilerine <laughs> hocam özür dilemenizi bekliyorum.
Ama yani şimdi şöyle
Icardi doğru yoldadır. Bir iki haftalık formsuzluğu vardı ama bu Beşiktaş partı.
işte bir iki haftalık formsuzluğun sebebi zaten o Natasha'larla geçirmiş olduğu uzun İstanbul geceleri diyelim yani.
Her golcü de vardır hocam. Her golcü de vardır. Aboubakar da buraya geldiğinde traktör tekerleği gibiydi.
Ama işte Aboubakar
2 hafta oynayamadı. Gakkuk edemediniz.
ama yok Aboubakar yani görüyorsun bir şeyler yapmaya çalışıyor. Özel hoca tutuyor. Şimdi derbi öncesi yine hocayı İstanbul'a çağırmış o Belçikalı hocayı. Fener'e karşı özel bir operasyon.
Çok da sever, ayrı sever Fenerbahçe'yi.
Tabii. Burada Fener ve Aboubakar arasındaki ilişkiyle alakalı bir açıklama yaptım ama bunu atmak zorunda kaldık. Yani Aboubakar tabii yine ben Fenerbahçe'yi boş geçeceğini düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin o vasat stoperlerini bağlaya bağlaya saplar Fener'e.
Kadıköy'de saplar diyorsun.
Tabii Kadıköy'de de fark etmiyor ki İnönü, Sami Yen, Kadıköy her yerde biliyorsun vurucu tim.
Evet.
Onun haricinde tabii Maxim'le Redmond'u çok beğeniyorum ben ya.
Hocam attı sonunda 2 haftalık isyanı.
Aynen ama var ya yemin ederim bu son iki hafta 10-15 şut çekmiştir yani.
Aynen. Bir de en gol olmayacak topu gol oldu.
Aynen çok güzel bir gol maç.
Yani güzel yere gitti, çözemedim yani.
Güzel.
İki Ankaragücü maçıydı. Daha net pozisyonları vardı, atamadı.
Çok denedi ya. Aynen.
Allah yüzüne güldü Redmond'ın.
Aynen öyle. İnşallah bir başlangıçtır. Aboubakar, Redmond, Cenk üçlüsünden yine Fenerbahçe maçında da iyi bir performans bekliyorum.
Bitti mi hocam? Ben de bir hafiften Beşiktaş'ı değerlendireyim.
Bitti. Değerlendir.
Şimdi hocam Beşiktaş maça başlarken Vodafone Arena'da İstanbulspor'a karşı nasıl?
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde çubuklu form.
<laughs> Üstünde çubuklu forma.
Ama nasıl ama o besteli?
Güzel beste.
Taraftar var işte. Gol attırıyor. Bir de Fenerbahçe taraftarına bakıyorsun.
Hocam Fenerbahçe vallahi bak şu an <laughs> başına iş alacaksın.
Abi herkese saldırıyorum bugün.
İki galibiyete bak yine sesin açıldı hocam.
Bir de Fenerbahçe taraftarına bakıyorum. Yaptıkları iş iş değil. Fenerbahçe'nin turu geçememesindeki en büyük etkenlerden biri Kuzey Kale arkası tribünü.
Onlara da buradan selamlarımı gönderiyorum. <laughs> Çok fazla detaya inmiyorum çünkü.
Yine böldün hocam beni.
Ama yok, dayanamadım ben izledim.
Beşiktaş'tan devam ediyorum. Beşiktaş Vodafone Arena'da İstanbulspor, yani İstanbulspor gibi Anadolu takımından nasıl oynaması gerekiyorsa öyle başladı. İstanbulspor kapanan, yani 5 savunma, kontrayı kovalayan bir oyun tarzıyla sahadaydı.
Aynen. Kontrayı kovaladı.
Beşiktaş da açamadı ilk gole kadar açamadı hocam baktığımızda.
Aynen.
40. dakikaya kadardı galiba.
Yani 42'de 60 Cenk.
Açamadı ama hocam özlemle, hasretle beklediğim bir adam bugün sahaya indi. Raşit Ghezzal.
Bir 40 dakika o yokladı ama kendini fark ettiysen.
Yani hocam biraz kilo almış gibi geldi bana.
Evet.
Biraz, evet.
Çekiniyor bir de pozisyonlara girerken ben dikkat ettim, çekiniyor.
Hocam bir pozisyon var hatırlarsın. Normalde sağ kanatta oynar ama sol kanatta hocam. Çekti, fake verdi, çekti. Onur Bulut'a bir orta açtı. Cenk'e.
Aynen aynen.
Hocam top hani Onur Bulut'u görmedi mesela ama görmeden adamın ayağına biraz hani ayağı düzgün olsa gol atabilecek bir pozisyondu.
Aynen. Aynen.
İnanılmaz bir orta yeteneği var. Ki Cenk Tosun attığı da mesela Cenk Tosun şöyle dursa hocam. Şöyle dursa gol olacak zaten.
Aynen.
Hani illa hareket etmesin.
Kötü, kötü hali bir de bu yani baktığın zaman.
İnanılmaz bir adam. 60 dakika izledik. Ağzımızda yine tat bıraktı. Ben Raşit Ghezzal hayranı hastası biri olarak. İnşallah bir daha böyle saçma sapan tedavi, yanlış tedavi kullanmalar, Beşiktaş'ın bitik antrenörlerinin bitik doktorlarıyla uğraşmak istemiyorum. Başka diyeceğim hocam, Aboubakar. Önceki hafta güzel övgülerimi sunmuştum. Darbeli matkap modunu açtığını söylemiştik. Bugün attığın gol yani insanüstü bir gol hocam.
Devam ediyor.
Yani hiç kimseye çarpmadan o topun oraya gitmesi.
Yani ben Icardi atsa o golü büyük ihtimalle 2 hafta Adale'den falan bir tedavi görmek zorunda kalırdı.
Hocam şimdi buradan Holigan Beşiktaş taraftarıyla, Holigan Beşiktaş taraftarlarına bir sözüm var. Aboubakar'la Icardi'nin karşılaştırmasını ben biraz saçma buluyorum. Neden hocam?
Teke tek çıksınlar o zaman.
<laughs> Neden?
Maçka Parkı'na teke tek çıkmaya davet ediyorum.
Neden?
Ringe davet ediyorum Icardi'yi.
Deplasmana mı alalım Icardi'yi Maçka Parkı?
Fark şeye de gelir. Aboubakar her yere gider, fark etmez.
Gel gider.
Al eve gider.
Yani attığı o gol, yani şimdi Icardi saf, tertemiz, anasının ak sütü gibi bir golcüdür.
Ben
<laughs> Golcüdür.
anasının ak sütü gibi bir gol.
Aboubakar da golcülüğün yanı sıra bir forvettir hocam.
Aynen.
Forvet çalımı vardır, gol vuruşu vardır, yırtıcıdır. Aboubakar için yırtıcı kelimesi daha uygun.
Tabii aynen.
İkisi daha farklı oyuncular.
Kolay kolay top alamazsın mesela Aboubakar'dan.
Daha farklı oyuncular. Beşiktaş, holigan Beşiktaş taraftarlarını bunu ilk önce bir söyleyeyim. Aboubakar attığı gollerini şu an Türkiye Ligi'nde atabilecek forvet yok diyorum ben.
Tebrik ederim.
Hocam biz objektifiz. Yani bu kanalın kuruluşunda ben objektif kelimesini boşuna söylemedim hocam.
Ama bak <coughs> ben de şu anda objektif bir yorum yapıyorum gerçekten. Mesela Aboubakar'ı Galatasaray Icardi'yi alacağına Aboubakar'ı alsaydı şu an daha farklı bir noktada olurdu diye düşünüyorum.
Hocam daha farklı nokta diyor. Senin ne olabilirdik?
Yani daha farklı, yani düşün, daha farklı bir nokta.
Ya <laughs> yani
Yani şu an farklı bir noktada, daha da farklı bir noktada olurdu diye düşünüyorum. Ama tabii bilmiyorum. Yani Aboubakar büyük oynardı ya Galatasaray'dan.
çok ya isterdim.
Gelir miydi bilmiyorum ama mesela Icardi Beşiktaş'ta bunları Aboubakar'ın yaptıklarını yapamazdı.
İsterdim ben de.
Çünkü o kadar verimli bir futbol yok Beşiktaş'ta. Hani Icardi'yi sürekli beslemen lazım. Sürekli beslemen lazım. Beşiktaş'ta öyle bir durum yok.